Teşekkürler.
Rica.
Yağmur, geliyor musun?
Hayır.
Peki.
Ya neyin peşindesin sen?
Soner seninle ilgili ne söyleyecekti bana?
Hiçbir şey. Hiçbir şey çünkü bizim herhangi bir bağlantımız yok Soner'le. Hasbelkader tanıştık. Bir iş yapacaktık beraber, ufak bir iş. Sonra ben vazgeçtim işten. O da eli artırdı işte kopil.
Bu iş yüzünden dayak yedi yani, öyle mi?
Ya senin bu insanlarla ne işin var? Daha önce de konuştum sana. Hı? Hayır, birbirimize güvenemeyecek miyiz Yağmur? Benim sözlerimin sende bir karşılığı yok mu? Bu insanlar sana ya bir şey söyleseydi ya bir şey bir şey yapsalardı. Nasıl güvenebiliyorsun sen Soner denen adama da gidiyorsun yanına, ayağına? Sen ne yapıyorsun Yağmur? Ya bir şey yapsaydı sana bu adam? Ne yapacaktık?
Soner'le iş yapacaktınız, başka da bir şey yok yani, öyle mi?
Soruya soruya cevap veriyorsun, benim sorduğuma cevap ver şu an. Niye gidiyorsun bu adamın ayağına sen?
Neden silahın vardı o zaman?
Ya bunu sana daha önce anlattım, açıkladım. Tedbir amaçlı aldım zaten, kullanmadım da silahı Yağmur.
İnanmıyorum sana. Ben o silahı bulduğumda sen çaresizdin. Sana yardım etmeme izin ver dedim. Sanki bana hiç kimse yardım edemezmiş gibi konuştun. Ama şimdi korkuyorsun Akgün. Bana bak. Hani cevap veremeyeceğin hiçbir şey yoktu? Cevap veremeyeceğim bir noktaya mı geldin?
Sana yardım etmek için her şeyi yaparım dedin değil mi bana? Niye?
Konuyu değiştirme.
Hayır, dahası da var. Senin içini gördüm ben dedin. Senin içinde bir kötülük yok, sen böyle bir insan değilsin, vicdanlı bir insansın dedin. Bunların hepsini sen söyledin. Dedin de dedin. Niye Yağmur, niye? Niye söylüyorsun bunları bana? Babana gidebilirdin. Her şeyi anlatabilirdin babana gidip. Ama sen başka bir şey seçtin. Seçtiğin şey de tam olarak kendini feda etmek. Kendini ortaya koymak. Niye?
Sana zarar gelsin istemedim, tamam mı?
Ama niye? Hı?
Tamam. Tamam. Sormuyorum sana hiçbir şey. Sen de bana bir şey sorma. Tamam, kapatalım konuyu. Bitti.
Cevap veremeyeceğim bir noktaya mı geldin? Telefon.
Alo.
Alo. Yağmur, Eray ben.
Efendim Eray.
Nasıl ya? Sen bu adamlarla Yağmur?
Bir saniye.
Yağmur. Akgün orada mı?
Akgün yanımda Soner.
Kapatır mısın şu telefonu? Bu insanlarla konuşma. Hemen şu telefonu kapatır mısın?
Akgün de dinlesin.
Tamam. İkimiz de duyuyoruz şu an. Söyle.
Yağmur.
Ben seni çağırdım. Ben seni çağırdım çünkü Akgün'ü sıkıştırmak istedim. Yani o çocuk sana ne anlatıyorsa doğrudur.
Bu kadar mı söyleyeceklerin?
Bir şey daha var. Ben öyle yani çok teşekkür etmesini bilen biri değilim de. Ama bana yapılan iki şeyi unutmam ben. Bir, bana yapılan kötülükler. İki, bana yapılan iyilikler. Hastaneye getirmişsiniz beni. Bunun karşılığında ben de sizle oyun oynamayı bırakıyorum. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Şaşırmış gibisin.
Yok canım, ne şaşırması, sadece benim biraz önce söylediklerimden farklı sana ne söyledi şu an Soner? Bunları zaten ben sana söyledim. Tanımam, bilmem, etmem dedim. Bak aynısını söylüyor. Gıcık oldu bana. Tamam mı? Olay bu. Bu kadar. Aldım istediğin cevabı Yağmur.
Aldım.
Tamam, sinirlenme, camı kıracaksın ya.
Tam sevinme Akgün.
İyi, tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.